Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Yanımda Mert var. Şimdi bir de Mehmet Mert var, o başka bir şey oynuyor. Sen evine ne yaptın? Sen bunu ne ara yaptın? Sen bir de kıyafet değiştirmişsin. Ben tost olarak kalacağım.
İyi koydum he.
Benim bir sürü kostümüm var ama modlu kostümlerim var benim.
Bak gel sana pasta verdim.
Sandığında ne
Sandığımı karıştırma.
Gittim.
Allah. Bu ne Çınar? Tamam, özür dilerim.
Gittim.
Battle Axe'le girişeceğim. Gel şuraya. Yemezler.
Hayır.
Üf, neden vurmuyorum? Mert nerede? Şuradaymış.
29. Oh,
Mert. Mert seni yakalarım.
Hayır, yakalama.
Morelos.
Lan dur, öldüreceksin.
Kaptım.
Amacım o.
Morelo, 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 Morelo.
<laughs>
Rekor yapmışsın var ya.
Gol. Morelos.
Gel işte buraya. Ben yatak yapabiliyorum. Mert, ben 2 tane yatak yapabiliyorum. Ama sana demir karşılığında satacağım ya da ikili yatak yapacağım. <laughs> Ben yatak yapacağım.
Şimdi benim evime daha iyi bir ev yapmam lazım.
Benim evim seninkinden daha iyi ama. Onu bir kabul et.
Hayır. Değil.
Yorumlara yazın.
Evet, yorumlara yazın evi daha güzel.
Bende tahta Battle Axe de var. 2 tane yat.
Çınar evimi ben...
Bitti, yendik.
Yendik, pişirdik. Bilmem.
Çınar, sen evimin ilk halini görmüştün. Şimdi yerleri yapıyorum, duvarları yapıyorum.
Ben her yeri yaptım. Bu neden burada? Dur şunu alalım. Ben bunu arıyordum yarım saat. Fırını neden buraya koymuşum ya, göremiyorum. Bu nasıl bir ışık? Uy. Ha. Şimdi arkadaşlar gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Neyse. Şimdi devam edelim. Battle Axe'imi öldürdüm seni dövene kadar ya. Battle Axe'im vardı benim. Artık yok. Ay, var aslında da. Mert, üzerine dalarım. Sinirlendirme beni.
Aa.
Mert bir de yarın Batu'nun doğum günü.
Yeter lan yeter.
Mert yarın Batu'nun doğum günü.
Diyorum. Aa.
Sen bir de şu ikinci soruyu doğru mu yaptın? İkinci soruyu. Mert sen ikinci soruyu doğru mu yaptın, yanlış mı yaptın?
Doğru.
Öf.
Ne sorusu, İngilizce mi?
Hayır.
Yok.
Ben ne yapacağım?
Salonda.
Kesin kayboldum. Benim kemiğim yoktu. İskelet yok ki. Bir tane daha buldum.
Hadi.
Mert bende kartopu var, nedenini bilmiyorum.
Kime atıyor? Gerisini atmasam.
Tüccar gel şuraya tüccar. Geliyorum tüccar Battlex'le. Dalaşmaya geliyorum.
Mert. Mert. Evet. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Hani ben dördüncü sınıftayken her teneffüste gol atıyordum ya.
Evet.
Bu sefer de her teneffüste direkt vuruyorum.
Sen kimlerle aynı sınıftasın?
Ben mi? Aslı, Derin, Selim, Demir, Yusuf.
Sen Can ve Arda ile aynı sınıfta mısın?
Yo, ben Can var.
Oha! Infinity Knight Sword satıyor.
Varelo.
Oha! Bunu hemen ele geçirmemiz lazım Mert. Mert gelsene, bir yardımın lazım. Bu çok güzel kılıçlar satıyor.
Abi. Ya yeter ya.
Sonundan çıktı. Bu ne biçim bir şey ya?
Yürü, yürü.
Yeter ya.
Ya üf, ben bu adamı döveceğim ama. Yürü. Öldü. Manyak öldü. <laughs> O mod var mıydı ya?
Yeter ya, ben de delireceğim.
Tam bir...
Parça Oley bak.
Mert benim artık tasmam var. Benim diğer yünümü Mert mi çaldı acaba? Mert yünümü mü çaldın?
Yün mü?
Diğer yünümü, yatağımı çalmış.
Beko.
Mert yatağımı mı çaldın?
Evet.
Oo.
Ya ver.
O yok. Tamam o benim.
Bir sarı karta verirsin.
Yatağımı ver.
Tamam veriyorum. Nerede bu?
Evinin her yerini yıkarım. Ver.
Ben bana.
Aldım aldım. Şimdi özel silahlar modun yapma zamanı.
Şimdi bak. Hazır mısın?
Yaptım.
Manyağa bak manyağa. Gelmiş benim yatağımı çalmış. Ben onu sana satacağım bir kere. Çalamazsın yani. Ben şimdi maden bulmam lazım. Madene inmem lazım. Demir kapı yapmam lazım. Sonra kapımı demir kapı yapmam lazım.
Benim de artık direkt vurmamam lazım.
Ben ne yapacaktım?
Ne yapacağımı fark ettim.
Aa, orada bir yer var ama ben oraya girmişimdir. Çünkü önünde crafting vardı. Mert bir de ben daha çektiğimiz 5-6 videoyu yüklemedim. Şu köpeğin şirinliğine bakın ya. Ama kurt normalde. Kurt modum var benim ondan. Şuna bak be. Bir de Mert ben bir tane burada oynadım biraz kendi kendime. Ne buldum söyleyeyim mi?
Evet.
Thor. Bu mod paketinde Thor da var. Thanos eklersem oyun çok kötü kasar. Thanos'u eklemeyeceğim o yüzden. Ölür müsün koyun amca? Vıy, koyunu öldürdüğüm için 3 tane bir tane daha yatak yapabiliyorum.
Gol. Şükür.
Mert, Mert, Mert. Vıy.
Şükür Morello sattı. Yine direkt
Mert sen yemek mi yiyorsun?
Diyor.
Bir tabak sesi geliyor da inekler de var burada.
Ege'nin
Benden geliyor olabilir. Babam yemek yiyor da.
Tam da benim meşaleye ihtiyacım var. Madene giremeyeceğiz yani. Ben bayağı uzağa gideceğim. Spawn point çekmedim, bir de öyle bir sıkıntım var.
ben iki tane tuval yaptım.
Belki Thor'u tekrar bulurum. Oo Mert, Mert, Mert. Sen bittin, sen bittin.
Ne?
Portal kalıntısı buldum. Artı yanında maden buldum. Portal kalıntısı. Umarım sandık vardır, yoksa bittik. Çünkü şu altınları kıramıyorum. Ha, sandık da yanında. Oo! At zırhı, verimlilik. İki tane obsidyen. Ya gelir misiniz? Ha? Obsidyenler.
Mert, ben Nether'a gidiyorum. Mert, ben Nether'a gidiyorum. Mert, ben Nether'a gidiyorum. Mert, ben Nether'a gidiyorum. Nether portalı oluşturdum.
Kırmızı kart.
Mert, Nether portalı oluşturdum. Gideyim mi?
Benim pürüzsüz taşa ihtiyacım var.
Ben buraya spawn point çeker miyim? Tabii ki. Yanımda yedek yatak taşıyorum da ben. Ben de böyle bir manyağım. Boş verin. Yedek yatak yapayım şöyle. Bir tane yatağı buraya koyalım. Zaten diğer tarafta Mert var.
Bitti. 3-0.
Şuna spawn point. Tamam, ben gidiyorum.
Bu maçı da gol yemeden tamamladım.
Mert, videoyu izlersin, Nether'a gidiyorum ben. Ama sana konum vermeyeceğim. <laughs> Git kendin bul bana ne. Sen o yatağı çalmasaydın sana Nether'ın konumunu verirdim. Arkadaşlar şu oluşturursun. Arkadaşlar şimdi doğdum.
Hadi be.
Çok hakkı <laughs> bir yer değil. Ama oyun çok kolay modu olduğu için ben bunları döverim. Öl, öl, öl. Vuruyor musun? Evet, vurmuyor. Hemen gelmişken şunlardan toplayayım da ev yaparım. <gasps>
Ya çok kötü bir pas verdi.
Mert, artık Nether'da çarpık kök falan buldum. Ben bunlardan ev yapacağım. Mert, biliyor musun çarpık kök ve mavi şeyi delebiliyor. Katman kayasını delip içinden geçebiliyor. Bir tane lahmacun.
Orada Beto.
Mert ne yapıyor acaba? Kuvars getireyim mi kuvars? Mert, kuvars getireyim mi kuvars? Mert, elmas bulsana sen madene gidip, senin demir kazman var.
De. En son Beto.
Ha, o şans. Burada mavi ağaçlar da var. Mert, sen elmas bulsana, bu obsidyen portalı alıp başka yere koyarız. Bir de şu anki bütün şansımı kullanmış bulunmaktayım. Biraz nilyum alayım mı? Nilyum. Onlardan da kullanırız. Alayım bari. Biraz alacağım ben. Neyle kırıyorum? Boş.
PLS'de ne yaptım? Yanlışlıkla gol attım.
Tamam. Şimdi hemen şunlardan kazalım.
Yere ne yaptım? Yanlışlıkla kafa gözü
Ya bu kazmayla mı kazılıyor? Aynen.
Biraz Nylium.
Hemen araya giriyor.
Nylium'u Nether taşı olarak veriyormuş da yanımda kalsın. Belki asma yeri yaparım.
Attı.
Şu kuvartsları da kazıyım.
Beto. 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 1-0.
Mert, ben biraz kuvarts da alıyorum.
Geri bitti.
Ama biraz. Şimdi abartmayacağım. Kuvarsları abanmayacağım ben. Çünkü neyim çok zeki. Mert, bundan sonra Among Us oynayalım mı?
Olur. Ben de gelirim.
Tamam. Nedir taş?
Oldu.
Aç kapıyı.
Beto.
Oha, ben böyle bir düşüş şu ışık taşlarını alsam iyi olur. Yüksekten düşününce canım gitmiyor. Acaba lava girince canım gidiyor mu? Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
O Çalhanoğlu. Yuh. Amaro.
Arkadaşlar, sizce Nether mı yoksa End mi?
Beto.
Nether mı End mi?
Beto.
Nether mı End mi?
Beto. Beto.
Şunlardan da alayım bari. Belki bir tane.
Hakan Çalhanoğlu yerine Andreas Pellegrini.
Hayır, düşeceğim. Mert, sen de biraz gezinsene. Ben Nether geziyorum. Belki Fortress veya kale bulurum. Ben kale bulmak için Nether'da gezeceğim.
Haydi be.
Mert, sen de gezinsene Mert.
Ben şu an önemli bir iş.
Mert, sen ne yapıyorsun ki şu an? Ben farklı dünyalardayım. Aa, işte ama yavru bu. Yavru bunlar. Ateşten yürüyerek geçtim. Öf.
Ne koordinatları açar mısın?
Elmas bulacaksın değil mi?
Yok.
Diğer videoda açayım. Şu an Nether'da meşguliyetler yaşıyor.
Hayır, bu videoda açıyorsun.
He?
Ne olur bu videoda.
Mert dur, mantar ışığı topluyorum. Şunlar çok güzel gözükür evde.
Ben de.
Aa Mert, benim evim çok güzel olacak. Ben bir sürü bu odunlardan topluyorum. Bu topraklardan da toplasam keşke de onun için şey lazım.
Gol. Yine direkler. Yine Beto.
Tamam. Mert sen elmas bul. Ben şey yapacağım.
Tam da koordinatları açarsan.
Koordinatsız bulmak daha kolay yani. Ben hep koordinatsız buluyorum. Hiç elmas bulurken koordinat kullanmadım. Bu ne? Kale. Mert bugün çok şanslıyım. Kale de buldum. Bugün nedensiz bir yere şanslıyım Mert. Altın takası yapamam çünkü altın yok.
Beto. Dribbling de Beto.
Uuu. Aa, envanterimde yer yok.
Beto. Beto.
Şu zincirleri alırım.
Kırmızı.
Şunu da at, bunu al.
Kırmızı. Ben de
Kemik blokları. Bunu al.
Olsun. Hadi be.
Altın kılıcım oldu Mert. Ama altın malzemeler o kadar iyi değil. En iyisi Netherite.
Oo, Olsun direkt. Böyle. Oh. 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 Oh.
Bir an şunu lava benzettim.
Abla öyle güzel gol attı ki. Benim adam.
Şunu da kıralım.
Ha, benim adam öyle güzel bir gol attı ki anlatamam. O ne gol diyor. Üf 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 üf. Oha.
Git. Git. Şu altın kaskı da giyeyim.
Az önce benim adam öyle güzel bir gol attı ki.
Altın baltalı.
İnanılmaz. Müthiş.
Mert elmas mı demir?
Öyle
Mert gümüş olan. Demir mi altın mı? Demir mi altın mı?
Vur. Direkt.
Bilmem.
Buranın içine nereden giriyoruz?
Kamera.
Ölmeyin. Adları neyse artık onlar ölmesin.
Oha! Çınar!
Efendim.
Demir kazmanı ocakta eritince demir parçası çıkıyor.
Niye öyle bir manyaklık yaptın?
Hayır, direkt normalde eritince demir parçası çıkıyor. Bu çok saçma.
Deneyerek mi yaptın yoksa bir yerden mi baktın? Çok çirkinsin, öl.
Denedim. Eşyaları teker teker şey. Aa, baltada da oluyor. Ama demir olması lazım.
Oha. Morelos.
Hepsi neden öyle bir şey yaptın?
Nereden bileyim? Koordinatları açar mısın? Ne olur.
Hayır. Onları yaktığın için açmıyorum.
Lütfen.
Ya buranın girişi neresi? Biraz üstte kazayım.
Ne olursun. Lütfen.
Ne? Offside mı? Ne alaka?
Hayır.
Ne olursun.
Ölüyorum.
Maşallah Çınar'cığım. Çınar.
Efendim.
Verelim.
Ay ya söyleyeceğim ki bu tane gol oldu.
Mantar ışıklarını verin. Madene bunlarla giriyorum ya. Bendeki beyin.
Bendeki beyin direkt vurmak. Vur. Gol.
Abi de meşale. Dur şunlardan toplayayım. Mantar ışıklarını da sonra.
Çınar sence ben neredeyim? Ben çok gizli bir yerdeyim.
Şehir Morelos.
Ben çok gizli bir yerdeyim. 2 tane kömür aldım.
Nedir?
Mert benim o efsane eşyalar buldum. Nether'a gittim, çok iyi oldu. Diğer Nether eşyaları nerede? İkincisi, üçüncüsü nerede bunların?
Siz şey biliyorsunuz.
Ha, yer kalmamış hemen.
Kızım kalk LGS'yi kaçıracağım. <laughs> At kafası biliyorsunuz.
Bilmiyorum.
Evet. Az kalsın biliyorum.
Ben açtım, sen otur.
Kızım kalk LGS'yi kaçıracağım. Yuh yani hocam.
Çınar ne olursun benim için aç.
Çınar ne olur.
Ne oldu? Mert, ne yapacağım? Burada kaldım. Efendim. Mert, envanterim full dolu, bir şey yapamam. 8 meşale.
Hadi koçum.
Tam çıkış orada.
Ne olur koordinat.
Mert, ben de madendeyim. Ama koordinatı ihtiyaç duymuyorum.
Oo. Modelo.
Ama ben duyuyorum.
İlla açacağım değil mi? Burası neresiymiş? Tam. Neyse arkadaşlar, benim videomuz bu kadar da beni izlediğiniz için